Hello, selamlar, nasılsınız? Şimdi bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Koç burcundaki dolunayı konuşacağız. Bunu zaten aslında haftalık videolarda çok kısa bahsettik ama genel olarak bizi neler bekliyor bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle bu dolunay önemli bir dolunay. Koç burcunun yirmi dört derecesinde gerçekleşecek. Büyük bir enerji patlaması ve aynı zamanda da dönüşüm fırsatı sunan bir dolunay olacak. Gökyüzünde büyük bir gerilim enerjisi yata-, yaratan bir T kare açıya sahip. Mars ve Plüto dolunaya kare açı yapıyorlar. Bununla beraber de hayatımızda büyük bir baskı hissedeceğiz aslında. T kare açısı özellikle krizlerle yüzleştiğimiz ve harekete geçmek zorunda kaldığımız zamanları anlatır. Koç burcundaki bu dolunay da harekete geçme, liderlik, bağımsızlık enerjilerini artırırken bu iki gezegenin baskısıyla da işler çok çok daha yoğun bir hale geliyor. Mars dolunayla kare açı yapıyor ve özellikle de kişisel özgürlüklerimiz, öfke patlamaları ve cesurca hareket etme dürtüsünü tetikliyor. Bu da dolunayda kendi sınırlarımızı ve başkalarıyla olan çatışmalarımızı sorgulamak zorunda kalacağız anlamına geliyor. Buna bir yandan da cesaret testi diyebiliriz aslında. Mars'ın kare açısı bir yanardağın patlaması gibi duygusal patlamalara neden olabilir ve içimizde biriken öfke, hırs ya da bastırılmış arzular açığa çıkabilir. Fakat Plüton'un da dolunaya kare açı yapmasıyla bu enerji çok daha derinleşiyor. Plüto büyük dönüşümlerin, yeniden doğuşun ve içsel gücün gezegenidir biliyorsunuz. Ve dolunay olan bu zorlayıcı açısı hayatımızda kontrol etmekte zorlandığımız, belki de kökten değişim gerektiren alanları işaret ediyor. Eskiyi bırakıp yeniye yer açmamız gerekebilir artık. Köklerimize kadar inip gerçek gücümüzü bulmamız için zorlu ama dönüştürücü bir dönemden geçiyoruz. O yüzden hayatımızda artık işlevini yitirmiş olan yapıların yıkılması kaçınılmaz olacak. Ancak yıkılan her şeyin yerine çok daha güçlü ve sağlam temeller atmak için de bir şansımız olacak. Çünkü neden? Gerilimli tüm bu açılara rağmen Güneş'in Jüpiter'le yaptığı olumlu bir üçgen açısı var. Bu da bize ne veriyor? Umut veriyor. Jüpiter her zaman büyümeyi, fırsatları, genişlemeyi simgeler biliyorsunuz. Ve Güneş'in Jüpiter'le yaptığı bu güçlü açı kişisel gelişim ve başarı fırsatlarının aslında kapıda olduğunu da gösteriyor. Özellikle Dolunay'ın etkisiyle açığa çıkan farkındalıklar olacak, yüzleşmeler olacak, çok çok belki büyük şeyler açığa çıkacak. Bunlarla alakalı büyük bir şansla sonuçlanabilme enerjisini de getiriyor. Çünkü zorlu bir süreçten geçerken bile evrenin aynı zamanda bize genişleme ve iyimserlik kapılarını aralayacağını gösteriyor. Her şey her zaman kötü değildir. Birçok şey yaşadığımız, yaşayacağımız ve yaşamakta olduğumuz çoğu şey berbat ve kötü görünebilir ama mutlaka içerisinde bir çıkış kapısı vardır. Bu da bize bunu hatırlatıyor aslında. Hayatın belirli alanında büyüme fırsatı elde edebilirsin ve ancak bu fırsatlar için cesaretle ilerlemen ve karşına çıkan zorlukları aşman gerekiyor diyor. Bir yandan da gökyüzü. Eğer sürekli olarak negatif olana, karamsar olana kendini oralara kaptırırsan buradan çıkış yolu bulmak zaten mümkün olmaz. Çünkü hiçbir zaman o çıkış kapısına bakmıyorsundur. Hep oraya arkan dönüktür. Ama bu Jüpiter'in destekleyici enerjisi aynı zamanda hayatımızda bolluğu, genişlemeyi, iyimserliği getirebilir. Uzun süredir hayalini kurduğun projeler varsa, bunlarla alakalı zorluklar yaşasan dahi bunları harekete geçirmek için bir fırsat bulabilirsin. Fakat bu büyüme ve gelişim fırsatını elde edebilmek için Mars ve Plüton'un yarattığı zorlukların üstesinden de gelmen gerekiyor. Çünkü burada her krizin ardından bir fırsat olabiliri gösteriyor bize gökyüzü. Aynı zamanda yüz ellilik açılar da böyle kadersel açılardır. Güneş ve Uranüs arasında da bu açı var. Bu da diyor ki her zaman beklenmedik olaylar, ani değişiklikler, belki devrimsel enerjiler mümkün ve olabilir. Bunlar da kolektifle bağlantılı olabilir. Yani Güneş'in bu açıyla bu açıyı yapması hayatımızda ani beklenmedik değişimlerin de kapıda olduğunu gösteriyor. Uzun zamandır rutine bağladığınız, kontrol ettiğinizi düşündüğünüz bir konu bu dolunayın etkisiyle aniden yön değiştirebilir. Aslında her şeyin planladığınız gibi olmadığını, hayatın planlarla ilerlemediğini, bazı şeylerin de hayatta kendi akışında ilerlediğini gösteriyor bu açı bize. Hayatın getirdiği değişimler her zaman konfor alanımız içerisinde olmayabilir. Bazen konfor alanımızı zorlayan enerjiler de olabilir. Ama Uranüs nedir aynı zamanda? Özgürlüğü de çağrıştırır. Ama diyor bu aynı zamanda özgürleştiricidir de. Evet, beklenmedik olabilir ama özgürleştiricidir aynı zamanda. Sabit fikirlerden, alışkanlıklardan kopmak, değişime açık olmak zorundayız diyor aslında bu açıda bize. Bu da aslında böyle birazcık silkelenme enerjisi getiriyor diyor, diyebiliriz. Diyor ki hayat seni sarsarak seni yeni bir yol arayışına itiyor. Lütfen bunu böyle kötü kaka olarak görme ve bu yeni yol arayışında bir o yola da bak, bir o kapıya da bak. Belki de hayatında tam olarak kontrol edemediğin bazı gelişmelerle karşılaşabilirsin ama bu gelişmeler, değişimler uzun vadede seni daha mı özgür kılacak, seni daha mı bağımsız yapacak, seni böyle bir yola mı çıkarıyor? Bir buna bak. Çünkü birçok şeyi ileriki vadede anlayabiliyoruz ya, birazcık bu dolunay da onlardan biri diyebiliriz. Bu enerjilerle beraber aslında bunu anlayacağız. Hissettiğimiz en temel enerji özgürlük ve kişisel sınırlarımızla alakalı olacak bu dolunayda. Çünkü Koç burcundaki dolunay cesareti, atılganlığı, liderlik temalarını zaten ön plana çıkarıyor. Kendi hayatının direksiyonuna geçmek ve korkularını, seni esir tutan eski yapıları bırakmak zorundasın diyor artık sana bu dolunay. O yüzden de Korkmaya gerek yok. Korku yerine bu korku enerjisini bir geride bırakıp ben kendi hayatımın direksiyonuna nasıl geçerim? Bir buna bakmak gerekiyor. Bunu hatırlatıyor bize. Bu süreçte evet içsel ve dışsal çok fazla çatışmalar olabilir. Özellikle dışarıdan çok fazla bunlarla alakalı yüzleşmemiz gereken konular olabilir. Mars'ın ve Plüton'un zorlayıcı etkileriyle büyük büyük güç savaşlarına, öfkeye, böyle derin dönüşümlerin içine girmeye mecbur kalabiliriz. Ama bugüne kadar zaten bir şeyleri hayatında sakladın, gizledin, açığa çıkarmadın. Bugüne kadar saklı olan ve farkında olmadığın bu duygular ve arzular artık yüzeye çıkmak için bir yer arıyor. Artık bu volkan patlamak zorunda diyor gökyüzü. Bu da patlayacaksa eğer belki de senin için çok daha çok daha aydınlık bir yolu açacak anlamına geliyor. Jüpiter ve Uranüs'ün enerjileriyle bu zorlukların üstesinden gelirken bir yandan bakacaksın ki hayat sana yeni bir uyanışı, içsel uyanışı getirmiş. Bunu göreceksin aslında. Bu on yedi Ekim Dolunay'ında hayatımızdaki büyük farkındalıklar, değişimler, dönüşümlerle alakalı fırsatlar çokça karşımızda olacak. O yüzden eski alışkanlıkları ve bizi geride tutan yapıları artık bırakmalıyız. Bunlardan kurtulmalıyız ve yeniliğe ve büyümeye açık olmalıyız. Kendi içsel gücümüzü ve gerçek potansiyelimizi artık ortaya çıkarmak zorundayız. Ve bence bu dolunayın en önemli mesajı kendimize liderlik etme zamanı geldi artık. Evet sevgili astroloji severler, belki şu an içinde bulunduğunuz durum karmaşık, belki hayatta yönünüzü kaybettiğinizi hissediyorsunuz. Ama büyük değişimler en derin karanlıkta ve en zor anlarda başlar. Bunu kendimden de biliyorum. on yedi Ekim'deki Koç burcunda gerçekleşecek bu dolunayda hayatımızda en cesur ve en gerçek ve en içten adımları atmamız için bize fırsat sunuyor. Belki korkularla, belki zorluklarla yüzleşeceksin. Ama bu krizlerin ardından içindeki güçle yeniden ayağa kalkma fırsatın olacak. Lütfen o yüzden kendini bu zorluklara pes etmiş, bırakmış olarak hissetme, düşünme. Bunların içinden nasıl ayağa kalkabilirim? Buna bak lütfen. Çünkü bu, bu dolunay diyor ki yeter artık. Yani bu yeter artık deme cesaretini veriyor bize. Kendi gerçeğini kabul etme, kalbinin sesini dinleme zamanı. Eski yaralar kabuk tutacak ve seni sınırlayan zincirler neyse bunların hepsi kırılacak. Bunlar olacak. Bunlar zamanla olacak. Şimdi kendini yetersiz hissettiğin her alanı şifalandır ve içindeki güce güven diyor bu dolunay. Çünkü sen sandığından çok çok daha güçlüsün. Bir yanardağ düşün. Bir yanardağ misali içindeki enerjiyi açığa çıkarmak için bekliyor. Belki o enerjide öfke, hayal kırıklığı bunlar çıkacak. Ama bunlar seni daha ileriye taşımak için orada. Diyor ki dolunayın son mesajını söylemek istiyorum.
Biliyorum bu birazcık böyle motivasyon konuşması gibi olmuş olabilir ama sürekli böyle berbat, kötü, eyvah sürekli kötü şeyler oluyor. Evet, zaten kötü şeyler oluyor sürekli ama neden sürekli bunlara kapılıp da kendimizi iyice o bataklığın içine kur- götürüyoruz ve burada yok olmaya bırakıyoruz kendimizi? Yok olmak değil, yeniden doğmak zorundayız. Bu dolunayda zaten diyor ki yık, yeniden kur ve kendi yolunu aç. Her düşüş aslında her yükselişin de habercisi ya. O yüzden kendimizi yeniden fırs- yaratma fırsatını bu dolunayla birlikte buluyoruz. Hayatın direksiyonuna geçme zamanı ve korkularının seni durduramaz olduğunu kabullenme zamanı. Ben şimdi bu Dolunay'ın Koç burcunun Mars'ın ateşiyle birlikte o içindeki ateşi yakmanı ve kendini parlatmaktan korkmamanı diliyorum. Hepimizin hikayesi belki de daha yeni başlıyor. Senin hikayen de daha yeni başlıyor ve önümüzde çok güzel, ışıklı, aydınlık, güzel bir gelecek ve parlak bir yol var. Ne kadar zorluk olursa olsun bu dünya senin dünyan ve sen dünyanı nasıl şekillendirirsen ona göre ilerleyecek. Çevrende ne olursa olsun bu arada. Bunlar duyarsızlaşmak, duyarsız olmakla alakalı değil. Her şeye rağmen sen kendi dünyanı ve kendi ışığını parlatmak zorundasın. O yüzden hikayene sahip çık ve kendi hayatının direksiyonunun başına geç lütfen. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada genel olarak burçları nasıl etkileyecek? Bunlarla alakalı zaten haftalık yorumlarda bahsettiğim için burada tekrardan bahsetmiyorum. Burada sadece bu dolunay hani sürekli e, savaş, sürekli böyle gerginlik enerjisi verdiği için bunların içinden belki de nasıl çıkabilirsin birazcık bunu böyle anlatmak istedim. Bunları benim de içimde biriken belki bunlardı. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.